Yeni videodan herkese selamlar canlar. Sıcaklık şu an rahatlıkla 40 dereceyi göstermekte. Çok ilginç bir yere geldim. Burası devletten, hükümetten ayrı bir eyalet ve ayrı bir yaşam alanı. Burada ne bir polis var, ne bir asker var. Tam olarak halkın güvenliği sağladığı bir yer. 80'li süreçlerde Rusya-Afganistan savaşlarından sonra artık oradan göç etmiş, yürüyerek bu alana kadar gelmiş Afgan halkını görüntüleyeceğiz. Burası isim olarak Afganistan Muhacir Kampı olarak geçiyor. Risk aldım, bir misafirim. Bunu avantaj haline getirerek sizlere görüntüleri full aktarmak istiyorum. Umarım iyi karşılanırız. Video çekerken de biraz tırsacağım ama o güç, o irade bende var diye biliyorum. İnşallah hiçbir sıkıntı olmadan tanışabildiğimiz insanları hem sizlerle paylaşacağım hem de görüntüleri sizlere aktaracağım. O halde başlayalım. Çok sıcak ya. Açça, açça. Koy mesele niye? Koy mesele niye? Selamun aleyküm. Afganım? YouTube channel'ı.
नहीं नहीं नहीं।
Okay. Abimiz izin vermedi. Silmemi istedi ama ben yine de kalsın istiyorum. Bakalım. Oh, umarım izin verirler ya. Böyle yeri ilk defa keşfediyorum. Ama görüntü oldukça muazzam, ilginç ve çokça şaşırtıcı. Köyün ilk başlangıç noktası burası. Böyle ileriye kadar zannımca 1-1,5 kilometrelik mesafe. Sağda solda hep böyle topraktan, taştan, kerpiçten yapılmış evler. Ama çok sıcak, öyle böyle değil. Bakın ben yine göze aldım. Her şeye rağmen göze aldım. Yani 5 dakikada olsa, 10 dakikada olsa sizlere bu görüntüleri göstermek istiyorum. Çok fena bir yerdeyiz ya. İlk defa bir keşfimiz bu noktada oldu ve köy oldukça bizi farklı karşıladı. Bakalım kim var kim yok. Ya işte biri bizi bir çağırsa, bir davet etse gerisi peş peşe gelir de artık bakacağız. Ben anca bu taraftan sizlere böyle görüntüler gösteriyorum. Tabii şimdilik. Eğer güzel bir sürpriz yakalarsak, şansımız olursa harikulade olur. Genel olarak hep kadınlar da geliyor bu tarafa. Onları almamamız lazım. Çünkü sıkıntı. Gören kaçıyor valla. Evlerin yapıları hep bu şekilde. İçeriye girsek var ya bizi perişan ederler. Oo. Köy biraz soğuk karşıladı bizi. Burada da böyle keçiler var. Keçiler besleniliyor.
Çok iyi. Burada da çocuklar var. Eder medreseye. Bismillah. Medreseye geldik.
छुट्टी है की छुट्टी है।
Ci. Muhammed Tayyip kardeşimiz video çekmemize izin verdi. Alan bu şekilde. Hep kerpiçten yapılmış evler. Çok güzel. Ve öte yandan böyle çocuklar bizi seyrediyor. Çok iyi.
अंदर देखो, अंदर
Hındır. Açça. Açça Muhammed Tayyip. Bir kardeşimiz burada uzanıyor. Rahatsız etmek istemiyoruz. Oh. Germiye. Kalatiko inşallah bay.
हमारे गांव वाला इधर slim slim उधर
Sleep sleep. Rest rest sleep sleep. Sleeping. <laughs> Abi şu an çok farklı karşılanıyorum. Herkes çok tuhaf. Ben de çok tuhafım. Bekliyoruz, dinleniyoruz. Muhammed Tayyip sağ olsun bize yardımcı oldu. Dedik bir 5-10 dakika dinlenelim. Artık duruma göre bakalım. Ne nedir ne değildir ona göre hareket ederiz. Şuayb bizi gördüğü gibi direkt uyandı. <laughs> Şuayb çok güzel bir dost. Şu an bize limonata ikram ediyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. O nedir?
चावल
Oho, çaval. Bize öte yandan çaval getirdiler. Yemek yedik ama hepsini yiyemem ki. Selamun aleyküm.
सोच रहा इसी से
Tigo. Right now video.
Subscribe.
<laughs> Muhammed Tayyip, Allah hafız.
Subscribe Kadir Gezmis.
Evet, çıkıyoruz buradan. Herkesin haberi var geldiğimizden. Come, come, come.
Kham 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 kham.
Come. Allah hafız.
Allah Hafiz
Halafaz halafaz.
Bye bye çocuklar, bye bye.
Haydi haydi.
Haydi. Haydi. Müdessir'le tanıştık. Müdessir bizi yola kadar bırakacak. Daha sonra biz devam edeceğiz. Wow, germiye.
बहुत गर्मी है।
<laughs> Gala, oh maşallah.
इधर आओ।
Gala, selamun aleyküm. Tigo. Selamun aleyküm. Maşallah.
Hello hello.
Oh arkadaşlar. Selamun aleyküm.
वालेकुम सवाल।
Gala, bay, Tigo. Khariya inşallah.
अल्लाह अकबर, खैर अल्हम्दुलिल्लाह।
मेरा नाम अब्दुल कादिर, तुर्की से।
तुर्की से माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
जी, क्या हाल है?
खैर खाना खाओ, बोतल पियो और अच्छी है ना तुर्की वाले ना।
बोलो बोलो। शुक्रिया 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 मेहमान जी, इधर मेहमान है।
अल्लाह अल्लाह इकराम करूंगा मैं।
शुक्रिया, जजाकल्लाह।
और अच्छी है ना
जजा
खैर से हो।
उधर काम तुर्की नहीं है और आदमी
अच्छा, ay ay ay. Maşallah ya, ne kadar güzeller. Ji
उधर तुर्की नहीं है, तुर्की हालात ठीक है।
ji, İstanbul se.
Istanbul Istanbul
Ji, kam mehman inşallah.
ए रवाला
इंशाअल्लाह मैं भी जा रहा हूँ।
आपका नाम?
Rahimullah.
Rahimullah. Abdülkadir. Afganistan. Maşallah, maşallah. İnşallah. After see you. Home, home. Home ji. Home. इसका क्या है? इसका क्या है? जी। इधर घूमने, घूमने, पैदल पैदल घूमने जी। जबरदस्त है जी। ठीक हो?
ठीक है।
Okay.
Thank you.
Allah Hafiz. Hadi selamun aleyküm. Hadi bismillah. Selamun aleyküm. क्या हाल है भाई? ठीक हो? बढ़िया जी। कारी साहब है। अच्छा, कारी साहब है। Allah Hafiz.
Bye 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 bye.
<laughs> Okay. Home है जी। ये भी क्या है? खाना है। <laughs> Allah Hafiz. Esselamu aleyküm. क्या हाल है? ठीक हो? ठीक हो? माशाल्लाह, ठीक हो? Oo, iyi karşılandık. ठीक हो, ठीक हो। <laughs> Esselamu aleyküm. क्या हाल है भाई? ठीक हो?
ठीक हो हबीबी।
ठीक हो, अल्हम्दुलिल्लाह। Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm भाई। Esselamu aleyküm. ठीक हो?
शुक्र अल्लाह भला।
बढ़िया जी। क्या कह रहे हो इधर? Esselamu aleyküm.
वक्त बोलो।
<laughs> मेरा नाम अब्दुल कादिर, तुर्की से।
तुर्की से
जी। मेहमान मेहमान इधर जी।
तुर्की पासपोर्ट की
Pasaport. <laughs> Passport niye? İllegal. İllegal. Ya maşallah ya. Hele gel abi, gel böyle, gel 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 gel. Gel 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 gel. Come come please come. Please come come bye bye. Hadi hadi. Hadi hadi.
Ya habibi bo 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 yo salam bo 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 yo salam namanu.
Bola bola bo Chacha. Chacha bolo. Chacha.
नहीं
पैदल को हर जा रहा है।
कौन है ये मोटर है खुद।
जी? Niye niye niye? İnsan है, इंसान है, Niye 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 niye?
नहीं मोटरसाइकिल हो गया।
पैदल।
पैदल ही वो बो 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 बो।
TikTok. अच्छा, Aa. <laughs> Kardeşimiz bize soğuk içecek ikram ediyor. आपका नाम brother? आपका नाम?
आपका नाम हाफिज।
Hafiz, maşallah.
Şina
Hafiz Shop. Şina bhai. Selam aleyküm. ठीक हो? कोहात जा रहे हो भाई?
बोतल पियो फिर जाओ, कोई बात नहीं।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। कोई मसला नहीं।
बैठ जाओ।
Come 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 İstanbul सही है। Come İstanbul.
100 पैसे ते तुर्की पूरी शुरू तो लगेगी तो
İllegal, पैदल पैदल।
पैदल।
Pedal, pedal seyye, pedal.
हाँ
Kam pedal, my mehman.
İstanbul.
Ci.
شنو سر خبره کا کنه یار.
Maşallah ya, maşallah, maşallah.
شنا اے شنا
Şina.
شنا بھائی.
Şina bay. Esselamu aleyküm. Eder AFGANİSTAN MUHACİR KAMPI seyye bot açaya İnsan seyye zeberdeste mehmaniye şükriya Allah hafız.
Aleyküm selam. Türkiye, selam Türkiye, selam Türkiye.
ایسا پوری جو ایسا رشته بچه.
İç kısımlara girmemize izin vermiyorlar. Yol üzeri güzel karşılandık. Bu bile bize yetti. Şimdi rotayı artık düz istikamete verdik. Hava aşırı sıcak. Herkes bir yerden çağırıyor. Ama bir o kadar keyif aldım diyebilirim. Hele bir selam verek ya. Selam verek. Selam Allah'ın selamı. Selam Allah'ın selamı. Selam kar. Selam kar. Şükriya.
سلام هستی.
Teşekkür. Tigo maşallah.
جور تکړه په خیر خیر برابرې.
Xebe xeyr.
ټیک ټاکی.
زه چی دی سای انټرویو اخلي سای.
Selamete. Selamete.
خوب هستی، جور هستی.
Seyye. Ci seyye.
فارسی یاد داری؟
Farsi heye. Türkiye heye. Kurdi heye.
ترکی خو یاد نداری. تو فارسی میاد ترکی میاد نداری. بگو ترکی.
Vallah Türkise.
ترکی
Vallah Türkise. Ci.
از ترکی هستی؟
Farsi beledi. Farsi beledi. Ci.
نه بلد نیستی.
Farsi beledi.
از کجا آمدی؟
Koca miri. No koca miri.
نه از کجا آمدی؟
Koca miri. <laughs> Türkiye.
کوم ځای نه راغلی؟ کوم ځای نه راغلی؟
Aça aça. Kohat.
دغسې وایه که نه، داسې وایه چې فارسي بلد.
Ci. <laughs>
فارسي بلد نیستی.
Ci ci ci.
نه
Kohat care. Urdu heye.
کدر جاره؟ موږ اردو باندې نه پوهېږو نو.
Kohat care. Ci.
موږ په اردو نه پوهېږو.
En Türkise.
ترکیه خو ته په ترکیه هم نه می‌فهمی، تو ترکی خو نه پوهېږې.
E ne söyleyeyim sana?
والا و ته صحیح ویلې.
Ha, şimdi Türkçe konuşuyorum.
او ته ترکیه می‌فهمی؟
Ci.
ای میگه ما ترکی هستیم، ترکی.
Hubi selameti.
خوبی؟ حال شما، احوال شما؟
Elhamdülillah. Kurbanım, kurbanım, kurban etmiyorum.
کجا هستی بخیر؟
Kurban etmiyorum. Ci. <laughs> Hadi Allah hafız.
چای می‌خوری؟ چای نان می‌خوری؟
Şükriye valla cezakallah. Kurbanım, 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 kurbanım.
بوتل موتل میشی؟
Allah hafız.
کجا میری بخیر حالی؟
Türkiye.
ترکی میری؟
Ci, Türkiye miri. Ci. Gomne, gomne dünya.
گم
یا گم
Gomne, peydal gomne dünya.
یادل.
Ci. <laughs>
حال شما نه حال کابل میری ایسو کجا میری؟
İnşallah.
دشاتا بیکی ادر هوم چیه؟
Eder home. Ci home. Bes bes.
اواکزی
<laughs> Çok sıcak diyorlar, gitme diyorlar da.
پاواکزی اماما
Hah.
دشاتا بیکی پاراشوت دا.
Paraşüt niye?
ها.
Paraşüt niye? Tente, tent.
Tent çiçeği.
Tente, campinge. Siz güzel insanları çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Oo, köyden çıktık artık. Dediğim gibi iç kısımlara bizi sokmuyorlar. Ama yolda herkesle tanışmış olduk. Bu da güzel bir duygu oldu. AFGANİSTAN MUHACİR KAMPI.
Çıkışta böyle iki tane yakışıklıyla denk geldik. Selamun aleyküm. Gala bay Tigo. Tigo. Riya. Kahala bay. Selamun aleyküm. Tigo. आपका नाम क्या है? नाम?
Sinaravi.
Arsinara maşallah. Allah. Evlerin yapısı tam olarak böyle. Hep böyle kerpiçten, topraktan ve güçlendirilsin diye taşlardan yapılmış evler.
Evet.
Baba.
Hadi görüşürüz.
Okay, bye bye.
Kendinize çok iyi bakın.
Jibo.
Kerpiçlerle beslemişler, taşlarla korumuşlar. Çok müthiş bir ev olmuş. Bunu da böyle sizlere göstermemde fayda var. İç kısımları maalesef gösteremedik. İzin yoktu. Ve burada da gençler var.
أنا
Keva. Keva. Bolo. Bolo.
नहीं.
Böyle takıldılar, peşime gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Benim sadece bildiğim yolu takip etmek. Ama bunlar ne peşimi bırakıyorlar ne de yanımdan ayrılıyorlar.
Mama, Runa, Runa.
Heh.
Mama
Brother.
Heh.
Oh mama, brother.
Mama gede gede. Mama gade ragai.
Mama, brother.
Gade پہنچ گئے. Mama gade gade.
Mama.
Gade gade. Mama gade gade.
Gare gar. Okay. Araç durduruyoruz. <laughs>
Mama kariya bor ke पैसे.
باجی ملارا بخم باجی
ए mama.
Durmadı.
Mama पैसे شته پیسې.
غاب تی وفا یارا.
Durmadı.
نه نشته. پیسې غواړي پیسې.
Mami Türkiye.
Peydal.
Mama.
Türkiye.
Türkiye नहीं लगले.
Çi vallah billah.
Billah غیر خیر है.
Mama. Mama.
Mama باز نه पैदा है.
Peydal peydal.
Mama.
Mama چیرته دی کور ده؟
Şimdi ben ıssız yolda rotamı sürdürüyorum.
Mama کوم ځای کې؟
Köyden çıkmama rağmen bu
ماما کوم ځای کې؟
हाँ तुम्हारे लिए है.
gençler peşimi bırakmıyorlar.
अभी मैं बस कुछ और तपा दी फिर मन.
Bayağı gidiyoruz böyle.
ګړه ګړه ګړه.
O diğeri nerede?
Gade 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 gade.
ماما سیډوګانې مه کوه. ماما سیډوګانې مه کوه کنه.
Mama cricket है.
Kirket kedere.
क्रिकेट है.
Aça, hadi kirket, kirket.
अच्छा Cricket है.
Okay, go. Aça, aça.
रखो से
ماما کرکټ ہے کرکټ.
Tiga, tiga. Çocuklar bize araç durduruyorlar şu an.
مام
Sanırım biz yürüyerek yolumuza devam edeceğiz, öyle görünüyor.
इधर ढीला क्या लग रहा बाबू को.
سیران علی اردو ہے کنا وہ پختو ہے پشتو نہیں۔
پښتون اردي.
<laughs> Yemin ediyorum ben hayatımda bu kadar sıcaklık görmedim. En son ben Bender Abbas, İran bölgesinde bu sıcaklığı görmüştüm. Santigratlar rahat 42 dereceyi göstermekte. GoPro şu an yanıyor. Telefonu açamıyorum bile. Motosikletle gitmemize rağmen gelen rüzgar resmen yüzümüzü yakıyor. Bunu net sizlere belirtebilirim. Zaten Zahit abimiz yüzünü kapatmış, gözlüğünü takmış. Öyle rotasını sürdürüyor. Hatta size göstereyim.
Pakistan जिंदाबाद जिंदाबाद।
<laughs> Zindabad, zindabad. Ama şu kadar ne söylüyorum. Afganistan muhacir kampındaki o insanları, çocukları kayda almak benim için çok müthişti. İlk etapta biraz tırstım ama yani insanların yüreğine sıcakla kalben dokundukça onlar da sizleri öyle karşılıyor. Benim için çok keyifli geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi 80'li yıllarda yaşanan Rusya-Taliban savaşından sonra artık Afganistan halkı yürüyerek buralara kadar gelmiş ve burada kendilerine kamplar verilmiş. Genel anlamda Afganistan muhacir kampı deniliyor. Bu hisleri de yaşamak, böyle yerleri de keşfetmek benim için oldukça deneyimdi. Sizleri seviyorum. Güzel bir ilki tekrardan başardık. Nice başarılara. Böyle sıcaklık yok. Bildiğiniz üzere böyle damak ve dudaklarım kuruyor. Zahit abinin malikanesine geldik. Şimdi orayı size göstereyim. Çantayı bıraktık. Zahit abi dedi gel bir soğuk içeceğimizi iç. Selamun aleyküm Zahit Baycan.
वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल खैरियत?
Tiko inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Kya kar rahe ho?
ये हमारी दुकान है। हाँ।
Acha, acha, ji, ji. Şükriye. Ne yapıyorsun dedim abiye. Dedi dükkandayım. Dükkanı açtım. Seninle birlikte açtım. Oturabilirsin dedi. Oturalım. Zahit abi bize tabii dinlenirken Dew getirdi. Çok güzel limonata ve gazozun karışımı diyebilirim. Öte yandan bize bisküvi ikram etti. Yemek yer misin dedi. Valla ben Afridi bölgesinden tutun Afganistan'ın kamp bölgesine kadar full yemek yedim. Bayağı şiştim ama hararet için bu içecek oldukça müthiş. Şükriye. Burada genel olarak
Orakzai, Khattak, Bangash, Afridi, Shinwari.
Ci, Bangaş. Aça, aça. Yani dolu kabile burada yaşıyor. Burada yaşadıkları için de iç içe güzel bir yaşam sağlanıyor. Ve şunu da fark ettim. Devletin olmadığı yerde, hükümetin olmadığı yerde insanlar rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşam sürdürebiliyor. Birkaç gündür buralardayım. Gezerken bunu da keşfettim. İnşallah daha çok içerikler sizlerle paylaşacağım. Ama hava koşulu çok sıkıntı. Sağlığımızı ne kadar çok dengede tutarsak o kadar çok bizim için iyi olacak ki sizlere daha iyi içerikler çıkarabilelim.
Kötü zaman oy, bu ne telaş oy, geçer ömrüm yavaş yavaş oy. Kötü zaman oy, bu ne telaş oy, geçer ömrüm yavaş yavaş oy. Hadi bakayım, durmadı. Selamun aleyküm. Şükriya, şükriya. Thank you so much. Cezakallah. Kohar जा रहे हो? Kohar जा रहे हो?
किधर से आए हो?
Türkiye se हो? Türkiye se हो? जी।
नहीं।
Kohar जा रहे?
पीते बहुत है।
Derenge, thanks niye? Allah hafız. Buradaki insanların çoğu dediğim gibi hem Afgan, hem Peştu, hem de çeşit çeşit aşiretler yani kabileler bulunmakta. Ve böyle rotamızı sürdürüyoruz. Kendi alanı oldu mu şımarıyor. Gel hele, bay. Bu da avlamaya başladı. Yürek yemiş. Vallahi yürek yemiş. Gel. Şükriye. Dayıcım ileri gidiyor mu? Selamun aleyküm. Gala çaça tiko Afganam.
Video.
Oh. Ek minute, ek minute, bas bas. <laughs> O niye öyle gitti? Yanlış anladı galiba. Selamun aleyküm. Motor gelir durdururuz. Şükriye. Şükriye. Şükriye, şükriye. Öyle insan çağrılmaz. Bunu durdurduk. Umarım bu da bizden kaçmaz. <laughs> Esselamu aleyküm.
Aleyküm selam.
Kale bay Tigo Afganam.
Elhamdülillah. Safiullah.
Sefiyullah abi aldı. Hadi gidelim Sefiyullah abi. Adamlar dediler ki kardeşim biz iki kişiyiz ama seni yine alırız. Aldılar, Kuart'a doğru gidiyoruz. Birlikteyiz. Çok güzel geçiyor. Manikashi. <laughs> Bu Kuart'a özgün lokal içecek. Soda drink deniliyor. Çok tatlı ve şeker olmasından ziyade bir o kadar güzel. Yanımda Kashi ve Mani var. <laughs> Artık saatler akşam 6'yı göstermekte. Sağ olsunlar beni böyle bir yere getirdiler. Dandade. Hem güneşin batışını burada seyredeceğiz, hem de bu gece buraya mehman olacağız, misafir olacağız. Bayağı kalabalık insan var. Öte yandan suya girenler de var.
Selamun aleyküm, Tonda Dam da.
Ci.
Dai mo cousin da.
Ci.
Bas.
<laughs> Her şey güzel. Arkadaşları şimdi yolcu edeceğim. Daha sonra ben yoluma bakacağım. Tandadam Kohat'tan görüntü çok güzel görünüyor. Güneşin batışı çok iyi. Öte yandan burası diğer bölgelere göre biraz daha serin. Umarım gece çok güzel geçer. Bakalım. Kalabalık insan olduğu için de ister istemez dikkat etmek zorundayız. Umarım akşama rahat bir şekilde uyuruz diye düşünüyorum. Aşağı doğru iniyoruz böyle. Dikkatli bir şekilde gideceğiz. Burada arkadaşlar düzeneklerini kurmuşlar. Maşallah yerleri güzel. Selamun aleyküm.
वालेकुम सलाम। कौन सी जबान बोल रहे हो?
Türkiye zaman.
तुर्की से आए हो?
Türkiye se. Ji.
नहीं नहीं।
<laughs> Okay. Eder सही है?
सही है।
Acha. Herkes şu an şaşkın. <laughs> Yemin ediyorum bir yabancı olarak hepsinin arasına girmek benim için tabii çok farklı bir his. Oo, esselamu aleyküm. Tiko, klip klip ji. Abi herkesin kafası güzel. Herkesin kafası güzel. Farsi niye, Kurdi heye, Türkiye heye, Urdu heye. Gitme lazım he? <laughs> Abi insanları anlamak ne kadar güzel bir şey ya. Hepsi bizi yabancı olarak biliyor ama artık ortama ayak uyduruyoruz. Şimdi şöyle bir alan var. Ya gece böyle bir alana çadırı kuracağım. Ama herkes olduğu için benim şöyle bir alana geçmem gerekiyor. İlk etapta şurayı belirledim. Burayı unutmayalım. Eder rut heye. Eder rut heye rut. Aça aça. Okey okey okey. Rut heye. Selamun aleyküm. Gale tiko.
शुक्र है जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
Beriya.
किधर से आए जी?
Ji. Türkiye se.
तुर्की से?
Ji.
क्या करता है इधर?
घूमने.
सैर के लिए आए?
पैदल घूमने है ये।
नहीं, सैर के लिए आए।
घूमने।
किधर घूमने?
राहत है, स्लीप है, टेंट है, कैंपिंग है, पैदल है, दुनिया है, घूमने।
तुर्की
Farsi beledi.
فارسی بلدی؟
Farsi beledi.
فارسی بلدی؟
Ji, kam kam.
کم کم.
Ji.
دا د پښتو غونډه بلد ده.
Nasılsın?
وای
Ji.
نه نسلسن نه نسلسن مطلب یعنی نه دی غي.
Nasılsın kahala?
نه دی غي. نه دی غي.
Hubi. Hubi. Nasılsın? Hubi, selameti, zende başı. Kurbanım. Kurbanım. Gayri memnun.
دا عربي بلد هستی؟
Arabini.
او نه.
Farsi, Türkiye, Kurdi. Acha, Türkiye se?
नहीं
Ya.
Bhaijan.
Acha, nasılsın?
English bol, English iske saath.
How are you? Burada hep Farsi ve Peştu konuşuyorlar. İki dil geçiyor. Çünkü bu alanlar artık Afganistan tarafları. Afganistan'a bağlı olmasa bile insanları hep burada yaşam sürdürüyorlar. Geleneklerini, kültürlerini, dillerini burada yaşatıyorlar. Bu güzel bir şey. Biz de birkaç kere İran'ı gördük. Az yarım yamalak Farsi var. Peştu bilmiyorum. Olmadığı için yarım yamalak Urduca biliyoruz işte, öyle konuşuyoruz. Biz de kendimizi idare ediyoruz. Oo, bölgeye bakın. Alan tam olarak bu şekilde. Karşıda develer bile var. Deve turizmi yapıyorlar. Gelen turistleri develere bindiriyorlar. Öyle harçlıklarını çıkarıyorlar. Öte yandan bu tarafta da kalabalık görüyoruz. Ve burada arkadaşlar suya girmişler. Ama görüntü bir o kadar güzel. Bizim için en önemli olan nokta şu. Biz güzel bir yere çadırımızı kurmak zorundayız. Ama öncesi biraz dinleniş.
جانا ډېر وفادار دی، په سرې غرمې خو چې میان دی، زما جانان دی. خیر. Okay bro, okay okay.